Paraşüt uygulaması içerisinde hizmet ve ürünleri ekleyebilmek için sol taraftaki menüde hizmet ve ürünler başlığını menüsünü kullanabiliriz. Herhangi bir alış veya satış faturası keserken de bizim fatura içerisinde eklemiş olduğumuz her ürün veya hizmet satırı aynı şekilde buradaki hizmet ve ürünler bölümüne eklenmiş oluyor. Bunu faturalar üzerinde kısaca bir inceleyecek olursak satışlara dönüş yapıp burada yeni bir fatura oluşturuyorum. Aynı şekilde aşağıda hizmet ve ürün başlığı altındaki ilk bölüme eklemiş olduğunuz her şey hizmet ve ürünler bölümüne eklenecektir. Hizmet ve ürünler bölümüne geldiğimde de harflerinden doğan kısaltmalarla ikonik bir şekilde görsellerle satılmış olan fiyatlarıyla karşımıza geliyor. Örnek olarak hizmet ve ürün ekleyecek olursak sağ üst taraftaki hizmet ve ürün ekle butonuna tıklayarak açılan yeni hizmet ürün sayfasından hizmetin ve veya ürünün ismini buraya yazabiliriz. Hizmet ve ürünün adı bölümüne ambalaj tasarımı olarak bir isim veriyorum. Burada eğer ürünlerinize ait bir kod sisteminiz varsa kodunu da buraya ekleyebilirsiniz. Burayı boş geçeceğim. Kategori bölümüne tasarım ismini veriyorum. Bu ürüne ait ekleyeceğimiz fiyatın para cinsini buradan belirleyebiliriz. Türk lirası olarak kalabilir. Buna da şöyle 1200 gibi bir örnek fiyat belirliyorum. Artı KDV olarak da burada görüntülenecek KDV oranını da belirledikten sonra kaydet butonuna tıklıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra ürünün kaydedildiğini görebiliyoruz. Hizmet ve ürünler listesine geldiğimiz zaman diğer ürünlerde bir kategori planlanmadığı için sadece bunda tasarım kategorisini burada görüntüleyebiliyorum. Bu ekleme işleminden sonra herhangi bir alış veya satış faturası esnasında proforma fatura da olabilir. Aşağı doğru hizmet ve ürünler bölümüne ürünün ismini yazmaya başladığımda dikkat ederseniz direkt çıkıyor ve ekliyorum. Ekleme işleminden sonra da seçtikten sonra da birim fiyatı ve ilgili KDV oranı otomatik olarak buraya eklenmiş oluyor. Hizmet ve ürünlerden herhangi birini silmek isterseniz ilgili hizmet veya ürünü seçip açılan sayfanın sol alt köşesinden sil butonuna tıklayarak silme işlemini onaylayabilirsiniz.